Yemeğimi o yedirsin istiyorum.
Sen uslu çocuksun değil mi? Uslu çocuklar böyle ısrar etmez. Ve şimdi uslu çocuklar yemeğini kendi yer. Hadi ye şimdi. Peki tamam. Seni ben yediririm. Bak, amcan sana sütlaç yapmış. Sen çok seversin. Hadi, sen yemezsen ben yerim ona göre. Tamam, sen bilirsin.
Efendim, Sütlaç hanımefendi yaptı, ben yapmadım.
Sancay, sana defalarca söyledim değil mi? Kahvaltıda yüksek kalorili yiyecekler istemiyorum. Bunlar sağlığa zararlı şeyler. Götür hepsini abi, başka bir şey ye. Gevrek ye. Hadi ye.
Sen istemiyorsan yeme bunları. Ama izin ver abi yesin. Kalori, kolesterol konusunda endişeleniyorsun. Ama abi çocuk. Böyle şeyler bu yaşta yenir. Ve hepsinden önemlisi çok besleyicidir. Abi canım, annen sana yedirecek. Tamam mı?
Sancay, Abiman'ın valizini topla hemen. Üç günlük.
Peki efendim.
Birkaç toplantı için Mumbai'ye gidiyorum. Oraya Abiman'ı da götürebilirim dedim. Hafta sonu için. Ne dersin abi?
Tamam baba. Sen, ben ve annem üçümüz gideceğiz. Sen toplantıya gittiğinde ben annemle oyun oynarım.
Hayır abi. İkimiz gideceğiz. Baba ve oğul birlikte vakit geçireceğiz.
Hayır baba, ben annem de gelsin istiyorum.
Beni duydun. Başka kimse gelmeyecek.
Baba lütfen, izin ver annem de gelsin. Anne, babama bir şey söyle.
Bak, bütün gün toplantılarda olacaksın. Abi otelde sıkılacaktır.
Ayrıca tek başıma korkarım ben. Ama annem yanımda olursa korkmam.
Hayır.
Ama neden baba?
Çünkü annen seninle ilgilenmesi gerekirken...
Abi canım. Bak, annenin burada çok işi var. Ama sen hiç merak etme. Oraya yalnız gitmeyeceksin. Kacal teyzen de seninle gelecek. Orada birlikte oynar, iyi vakit geçirirsiniz. Böylece korkman için de bir sebep kalmaz oğlum.
Alo? Evet. Mumbai'ye bir bilet daha ayırt. Kacal Dobra.
Müsaadenizle.
Kacal canım, hadi. Sen git hazırlığını yap. Sen ve abi için iki valiz topla.
Gel abi, hemen hazırlığımızı yapalım.
Ben annemle gitmek istiyorum, seninle değil. Anne lütfen. Babamı ikna et lütfen.
Abi canım, ben babanla konuşurum. Oraya üçümüz beraber gideceğiz.
Evet lütfen üçümüz gidelim.
Vikrant canım, teşekkür ederim.
Bu ne için anne?
Elbette Sarita'yı yanına almadığın için oğlum. Bu benim içimi rahatlattı. Eğer onu da götürseydin, burada yüreğim ağzımda olacaktı. Çünkü ona asla güvenemezsin. Bütün gün Raj'la telefonda meşgul olacaktı. Ya orada abime bir şey olursa? Ama endişeye gerek kalmadı. Kacal abiye çok iyi bakacaktır. Sen de işini huzur içinde yapabilirsin. Kacal'ın çocuklarla arası çok iyidir. Onunla bir anne gibi ilgilenebilir. Size iyi yolculuklar.
Sevgili kayınvalidem, Kacal'a söyle boşuna valizini toplamasın. Çünkü o Mumbai'ye gitmiyor. Abiyle annesi oraya gidecek sadece. Çünkü ben bir başkasının çocuğumun sorumluluğunu üstlenmesini hakaret kabul ederim.
Anlaşılan Vikrant'ın ne dediğini duymadın. O keçi kadar inatçıdır.
Eğer Bay Suryavanshi inatçıysa ben de inatçıyım. Ben abinin annesiyim. Ve abi ne isterse tabii ki onu yapacağım.
Tamam. Madem boş yere çabalamak istiyorsun, durma devam et. Kaybeden ben değil sen olacaksın.
Benim için endişelenme. Oraya abiyle ben gideceğim. Göreceksin.
O halde gel iddiaya girelim ha?
Ben de iddianı kabul ediyorum.
Tamam. Nasıl gideceksin görelim bakalım. Uçak bu akşam sekizde. Önünde sadece altı saat var.
Altı saat. Yani üç yüz altmış dakika. Bu yeterli bir süre.
<laughs> Göreceğiz.
Göreceksin.
Bunu da koy. Alo? Evet. Uçak akşam sekizde. İki saat sonra oradayım. Rezervasyonda bir aksilik olmasın. Tamam.
Abi, ben babanla konuşurum. Onu ikna edeceğim ve oraya üçümüz gideceğiz.
O halde bugün sana meydan okuyorum.
Ben de iddianı kabul ediyorum. Altı saatin iki saati geçti bile. Bu huysuzu nasıl ikna edeceğim?
Oğlumu orada yalnız bırakarak Raj'la gittin sen. Onun yatak odasındaydın.
Anlaşıldı. Demek mesele bu. Öyleyse onun bu kibrini kırmanın bir yolunu biliyorum. O inatçıysa ben de ondan aşağı değilim. Bay Huysuz bugün bunu öğrenecek artık.
Şuraya bak. Aradığım hiçbir şeyi bulamıyorum. Çorabın bir teki var, ötekisi yok. Gömlek var ama uygun pantolon yok.
Ben nereden bileyim? Bana sorma.
Ben sıkıldım. Valiz falan yapmak istemiyorum.
Kacal, sen boş ver. Zaten yorgunsundur. Hadi git dinlen sen. Ben hallederim.
Evet teyze, sen git dinlen. Annem valizimi hazır eder.
Şimdi bir muhbir gibi gidip Vikrant'a yetiştirecek. O da buraya gelecek. Bu işimi daha da kolaylaştıracak demektir. Doğru söyle. Bu senin haylazlığın mı?
Evet öyle enişte. Sarita hiçbir şey yapmama izin vermiyor. Sürekli bana müdahale ediyor. Dediğine göre abinin valizini toplamak bana düşmezmiş. Sen söyle, ne yapmam gerek?
Telefonum otomatik arama yapabiliyor. Zamanı ayarladım. Vikrant gelir gelmez çalacaktır. Abi, bu önemli bir çağrı. Mutlaka bakmam gerek, tamam mı?
Tamam anne.
Ben buradayım, sorun yok. Devam et sen.
Evet evet, uçak bu akşam sekizde. Ama...
Kiminle konuşuyor bu? Benden ne saklamaya çalışıyor? Bu evde bazı şeyler hiç düzelmeyecek. Hiçbir zaman rahata eremeyeceğim. Defalarca dolabımı temiz ve düzenli tutun dedim. Akşama sinema biletleri. Ama Kacal, ben ve abi gidiyoruz. Sarita... Yok, o annemle gitmez. Çünkü anlaşamıyorlar. O zaman...
Evet evet, uçak bu akşam sekizde. Ama... Biri çok kıskanmışa benziyor. Artık abiyle gideceğime eminim. Aklınca beni abiden uzak tutmaya çalışıyordu. Ama bu kıskançlığın beni de yanına almaya mecbur edecek seni. Teşekkürler Divya. Bana sinema fikrini verdin.
Onu bana ver lütfen.
Dur biraz bekle.
Yeterince kullandın ama uzun zamandır makyaj yapıyorsun.
Tamam al.
Zahmet oldu gerçekten.
Biliyor musun Sheila? Üniversite yıllarında Raj'la hep sinemaya giderdik. En çok da yeni filmlerin ilk gösterimlerine.
Hepsini biliyorum.
on bir yıl sonra o güzel günler tekrar aklıma geldi. Öyle mutluyum ki Raj ve ben yine birlikte film izleyeceğiz. <laughs>
Birlikte değil. Köşe koltuklara oturacaksınız. Gizli gizli.
Babli.
Söylesenize kızlar, böyle nasıl görünüyorum?
Anneciğim, insanlar filmi izlemeye gelecek, seni değil.
Evet öyle. Röportajı da Divya yengemle yapacaklar. Seninle değil. Yıldız olan o. Abim geldi.
Raj, sen hazırlanmadın mı?
Abim dışarıya hep böyle çıkar.
Raj, lütfen git giyin hemen. Ben ne bir reklamı ne de fragmanı kaçırmak istemiyorum.
Herkes geliyor değil mi?
Evet, yani babam, babaannem hariç.
Evet.
Hayır şey ya, bana demiştin ki sen Sarita da belki bizimle gelecekti.
Az önce Sarita ile konuştum. Vikrant'la beraber şehir dışına çıkıyorlar. O yüzden bizimle gelemeyecek. Ama biz gidebiliriz. Uzun zaman sonra birlikte.
Abi, ne oldu?
Oh. Yarım saatten beri başım çok fena ağrıyor. Kendimi pek de iyi hissetmiyorum. Siz bensiz gidin olur mu? Ben biraz dinlenmek istiyorum.
Vikrant sonunda şüphe etmeye başladı. Sıra bir sonraki adımda. Birinin hayırını evete çevirmem gerek. Aslında hiç ilgilenmesem bile bunu sürdürmem gerek. Onunla gitmeye hiç niyetim yok. Biliyorum. Bu onun gururunu incitecek. Ama kıskançlığını körüklemenin tek yolu da bu. Ben sadece abiye verdiğim sözü yerine getirmeliyim. Alo? Ha evet evet vaktinde orada olurum. Ama sen de geç kalmamalısın Raj. O mu? O aslında birkaç gündür Bhopal'de değil. Ben bir bahane uydurup eve gelirim. Tamam mı? Aa, dur, son bir şey daha var. Saat yedi. Artık fazla umudum kalmadı. Vikrant'ın beni de götüreceğini sanmıyorum.
Beş uzun saat geçti. Son bir saatin içindeyiz. Ee, şimdi ne yapacaksın? Dakikaları mı sayacaksın? <laughs> Yenilgiyi kabul edecek misin? Yoksa hala Vikrant'ın buraya gelip sana sormasını mı bekleyeceksin? Sarita canım, lütfen bizimle gel.
Anne, ne yaptın? Babamı ikna ettin mi?
Abi, annen değil, teyzen. Mumbai'de benimle olacaksın. Sana orada ben bakacağım canım.
Abiye verdiğim sözü yerine getiremeyeceğim.
Eşyayı bagaja koy, arabayı hazırla. Hadi.
Vikrant canım, yola çıksanız iyi olur. Trafiğin durumunu bilmek mümkün değil.
Biliyorum anne. Ben aa, önemli bir zarf bekliyorum da.
Bunu acentadan gönderdiler efendim.
Teşekkür ederim. Gidelim mi abi? Mumbai için hazır mısın? Ee, Bayan Suryavanshi bizi uğurlamak için havalimanına gelirsin değil mi? Hadi, arabaya git. Abi, ne diyeceğim? Farz et ki annen bizimle sadece havalimanına değil, Mumbai'ye de gelse nasıl olur?
Yaşasın! Annem de bizimle gelecek. Teşekkür ederim baba, çok teşekkür ederim.
Mutlu musun?
Evet.
Öyleyse annene söyle arabaya binsin. Havalimanına geç kalıyoruz. Gidelim. Bu bileti bekliyordum anne. Gidelim mi?
Bana daha önce söyleyebilirdin. Henüz bir valiz yapmadım bile. Bu kadar çabuk nasıl hazırlanayım?
Yarım saat yeterli değil diyorsan, o zaman ihtiyacımız olan her şeyi Mumbai'den alırız. Aa, Kacal, sen Sarita'nın eşyasına yardım et. Biz arabada bekleyeceğiz.
Sevgili kayınvalidem, artık biliyor olmalısın. Kim kazandı, kim kaybetti? Sen burada keyfine bak. Önünde üç gün var. Bol bol dinlen. Masaj yaptır, bol bol uzan. Böylece benimle ilgili yeni birkaç fikir düşünebilirsin, değil mi? Beni bu evden nasıl göndereceksin? Nasıl yeni sorunlar çıkacak? Tamam mı? E beni özle, olur mu? Kacal gidelim. Bana yardım etmeyecek misin?
Anne, bizi bu defa da yendi. Vikrant'la gitmeyi başardı. Bu gidişle korkum o ki Vikrant ona aşık olacak.
Aa, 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 o. <laughs> Şuna bak, bir de gülüyor. Ah! Yardım etsene. Kaldır beni. Oh, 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 ah, ah.
Anne.
Ay olamaz. Oh, oh, oh.
Anne, acıyor mu?
Evet çok. Ah, ah, sanırım bileğimi burktum.
E, tamam, sen burada otur, ben buz getireyim.
Oh, oh, oh. Olamaz. Ah, acele et. Ah. Oh. Yavaş yavaş yavaş.
Anne, zor bir dönemden geçtiğini düşünmüyor musun? Bütün planların ters tepiyor. Yolunda giden bir şey yok. Sen de gördün. Sarita'yı birkaç gün eziyet etmeyi planlıyordun ama olmadı. O Vikrant'la beraber uçup gitti. O orada eğlenirken sen burada burkulmuş bir bilekle pineklemek zorundasın.
Kacal, sen bugün biraz fazla konuştuğunu düşünmüyor musun ha? Beni iyi tanırsın. Ben bir...
Artık bir karıncayı bile öldüremiyorsun.
Baba, beni Mumbai'de nerelere götüreceksin?
Sen nereye gitmek istiyorsun? Söyle.
Chowpatty'ye.
Tamam. Bu arada Mumbai hakkında ne biliyorsun?
Resimli Mumbai kitabımda Chowpatty'nin resimleri vardı. Sonra deniz ve bir sürü yer. Ama ben en çok tren istasyonlarını sevdim. Ben her yeri görelim istiyorum. Sen, ben ve annem. Olur mu anne?
Elbet tabii.
Bu kavgacı kadınla üç koca gün. Ah Tanrım. Orada ona nasıl tahammül edeceğim?
Bay Kibir ve eğlence mi? Onu görmezden gelsem daha iyi olacak. En iyisi onu yok saymak. Yoksa çekilecek gibi değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.